Geleneksel olarak Yukarı Bucak ve Bahçeli Dede ve bütün Buldan halkının e, geleneksel devam eden bu e, yemeğinde biz de katılmış bulunmaktayız. E, muhtarımızın e, dönemsel sürekli yapmaktadır ve e, çok hoş e, kaynaşma içerisinde arkadaşlarımızla, hemşehrilerimizle beraber olmaktayız. Bu tür organizasyonlarda biz de bütün Buldan halkı olarak katkıda bulunuyoruz. Çok güzel, çok hoş, birlik ve beraberlik, hiçbir siyasi görüşün, hiçbir e, ayrılıkçı fikrin olmadığı, birlik ve beraberliğin örnek gösterildiği yerlerden bir tanesidir burası. Teşekkür
Bahçeli Dede hayrımız bizim yıllardır yani geleneksel on dokuz yirmi senedir yapıyoruz. Bahçeli Dede hayrı yani insanlarla işte kaynaşmak, Buldan'ımız zenginlerden para topluyoruz. Hı hı. Böyle bir insanlara beraber olalım, birliktelik olalım diye dede hayır yapıyoruz yani. Anladım. Öyle işte. Afiyet olsun.
Afiyet olsun. Vallahi bu yemek tabii yıllardır süregelen bir gelenek olmuş durumda. Dolayısıyla muhtarımıza ve ben mahalle sakinlerimize, emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Bahçeli'de de yıllardır bizim geldiğimiz, burada hayır yapılan bir yerdir. Bu geleneğin devam etmesi de güzel bir şey. Örf ve ananelerimizin devam etmesi açısından. O yüzden herkese, emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.